Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bekleyin, düşünüyorum ne oynasak. Bugün Minecraft oynuyoruz. Şaka. Roblox oynuyoruz. Evet. Bugün Roblox videosu. Hep. <laughs> Uzun zamandır video çekmiyorum. Yaz tatiliniz hayırlı uğurlu olsun. Tatile gittik. Ne yapalım? Sonra geldim. Evet, buradaki şey gördüğünüz üzere gir gir. Discord var. Discord var da. He? Evet, Discord var da. Evet, bugün Discord. Lan kim katılacak ama oyuna? Katılan katılsın işte bana. Kimse katılmayacağına eminim. %100. Kimse katılmayacak. Biliyorum çünkü. Games. Yakalandık. Lan burada Discord açık olması lazım. Ha! Hadi burada açıl be. Ay. Şimdi de Discord'un açılmayacağı tuttu. Böyle yapıyorum. Bu. İyi geç. Gelen gelsin. Açıklamaya yazacağım. Yorum. Açıklamaya linki koyacağım. Açıklamaya linki koyacağım. Evet. Bugünkü Roblox oyunumuz Doors. Bilmem. Doors mu? <laughs> Lan bu oyunun konusunu hiç düşünmemişim lan ben de. Ben de bayağı oynadım oynadım. Bilmiyorum, böyle oynadı, oynuyoruz işte. Discord arayüzüne göz at. Ne oluyor lan? Ne oldu baba? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Talihsiz bir olayla karşılaştı. Babam aradı. Ya şimdi ben burayı editleyecek miyim? Aa! Evet, bugün ne oynayacağız? Ona karar verdikten mi sonra oyunu açsaydım ya? Seçtim. Bugün Dead by Daylight oynayacağız. Buradan Dead by Daylight videosu geldi mi lan Dead by Daylight videosu? Bakmam <laughs> lazım. Geldi geldi. Geldi ama ben bunun bilgisayar versiyonunu göstermek istiyorum ama Roblox'ta. Çünkü başka oyun bulamıyorum. Bak Dead by Daylight kaç para olmuş Steam'de? Milyar dolar oldu ya. Geç geç, kapat şunu lan, bırak. Nerede Steam? Steam. Steam. <gasps> Lan bu ne? Lan ne arkadaşı? Oyun kasıyor. Kasmıyor da. Anam 6 yılda mağazaya gireriz herhalde. Dead by Daylight nasıl yazılıyor? Dead by sonrasını bilmiyorum. Dead boşluk B A. Ha, çıktı zaten. 5.6 dolar. Ha, bir de Springtrap geldi. Devam etmek için lütfen doğum tarihinizi mi girin? Pıtı. Annemin doğum tarihini gireceğim. Bakmayın. Lan hangi yılda? He tamam, buldum. Annem nerede? Ya sonrasını kafadan atayım işte ya. 26. Lan bu benim. Sayfayı görüntüle. Heh.
Büyük olduğu için kafadan attım. Oo. Kız kız. Bu da yeni animasyonu. 14 dolardan 5 dolar. Ne? Teklif mi? Lan indirimdeyken almam lazım. 6 dolar kaç para? 6 dolar kaç para? Allah aşkına. 6 dolar kaç para? 6 dolar kaç para? Hemen paralarım nerede lan benim? I love, I love. Hadi hadi. Hadi. Da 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 da. Da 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 da. 6 dolar kaç TL? 239 mu? Ucuz, ucuz. Nerede paralarım? Param. Param nerede? Param. Param nerede lan? Param şurada. Bu getiriyorum bakalım kaç para var. Nerede lan bu para?
Videodan sonra bulurum. <laughs> Bir arkadaşım bu oyunu istiyor. Bu oyunu. Çünkü bu oyunu istiyor. Sen bunu bir sepete at mısın bunu bir at bunu sepete. Tamam, bu sepette. Tamam, bu sepetime koyuyorum bunu ben. Biz oyunumuza devam edelim. Doğrusu ki çıktı adamlar. Doğrusu bekliyor. Ama size Dead by Daylight'ı gerçek anda göstermek istiyorum. O yüzden katil mi masum mu? Katil mi masum mu? Katil mi masum mu? Bence masum. Geçen masumu gösterdik. Abi katil, abi katil diyebilirsiniz. Ondan sonra katil oynayacağım. Videonun 600 dakikası çöpe gitti. Atla! Kontrolcümü bağlıyorum. Şu an bu ne diyeceksiniz. Ben bununla oynuyorum. Abi imkansızı nasıl oynayacaksın dersen bu benim için dünyadaki en kolay alet. Ha gerçek. Masum. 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 Hazır vermiyor. Hazır ver, hazır ver, hazır ver, hazır ver. Katil hazır ver, katil hazır ver, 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 hazır. Hazır ver, hazır ver. Katili geberteyim, katili geberteyim, katili geberteyim. Katil %100 bu kadar bekletiyorsa biz jenleri yapıp bitiririz bu oyunu. Evet, geçen gün jeneratör müdür nedir onları yapıyoruz işte, jeneratör, konuşamıyorum, jeneratörleri.
Lan 8, 7, 6, 5, 1 milyon dolar yatırılacak. 3, 2, 1, 1 milyon dolar. Şimdi o katil şimdi atlama yazısını geçmez ta 6 milyon yani oyunumuzu yükler. Katil, gıcık, katil, gıcık, katil, gıcık, katil, gıcık. Şu 100 olunca atla geliyor. Bak şu an 64, 60, 70, 80, 100. 4'te 5. Çıldıracağım. 4'te 5. Şuna bak. Şuraya bak. 4'te 5 ya. Ondan sonra bu videoyu attıktan sonra bir dakika Discord sunucuma birisi girmiştir. Ondan sonra sohbete katılıp abi seni çok seviyorum <laughs> deyince dedim ki bu ne? He. Dedim ki aşağı bende var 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 var. Şu an oyunu yüklüyor adam. Yemin ediyorum oyunu yüklettiriyor bize şu an ya. Hiç kimse çıkmasın. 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 O yüklendi. Aman aman. Aa, testere 2. Şunlara at koy bari be oyu. Yüzüme güneş geliyor. Şimdi size gerçek Dead by Daylight'ı gösteriyorum ama kendi karakterimle. <laughs> Bu arada perkler benim değil. %100 bu katil AFK'dır. Ha böyle jeneratörler yapıyoruz işte daha ne. Gulu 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 gulu. Katil AFK değilmiş, onu öğrendik. <laughs> Yanıma çağırsaydım be. Ben ne yaptım? Jenta mi ri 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 ri.
Arda arda yollama lan. Umurumda değil. <laughs> Çünkü ben bu jeni yapacağım. Ha, herkes can yapıyor. En yakın benim herhalde. <gasps> Dık. Koş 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 koş. Kovalamacaya girdik. Ananın. Koş koş. %50 %50 %50 %50. Fast forward. Dın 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 dın. Ananın. <gasps> Lan birisi kurtarmaya gelsin. Ananın. I, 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 I. Daha ne kadar doğru tutturayım ben ya. Lan vurma. Şansım %4. Aa! Hadi. Hadi. Düştüm hapishanelere. Lan! Yanlışlıkla bastı. Lan! Gelip kurtarsın beni. Kurtar! İkiye geçeceğim yoksa. He? Zirve etti beni. Aferin. Lan. Diyeceğim ama sen de gel beni rivayetla. Aferin hadi. Haydi combo yapın hadi haydi haydi. Oh rivayetleyin ben hadi. Ya senin de geçmişinin de. Ya senin de. Ha? Bir adamı iyileştireceğiz diye. Ha, siz gidin şimdi ona. Biraz ses yapmış olabilirim. Biraz ses ama biraz. Şimdi şuna yardımcı edelim. Go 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 go. Go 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 go. Aa, onu kovalıyor, kadını kovalıyor. Go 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 go. Jeni de tamir ediyoruz. Aa, onu yaraladı. Go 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 go. Ananın senin de yer, senin de senin de yani senin ben yapacağın işinin de senin de gelmişin de senin de yüzünü de yani sevebildiğim kadar sevdim adamı şu an. Bu adamın. Haydi kolay gelsin. Hadi ben çıkayım. Hocam ben burada saklayayım. Beni burada bul. Beni imkansız. Hah, adam orada. Hah, git kurtar şimdi. Git kurtar şimdi. Ben kurtaracağım.
Hadi iyileştir. Ben seni daha güzel iyileştiririm. Bak. Siz bana... Bak bunu bile patlatmıyorum o kadar. Kovala lan. Kovala onu, kovala. Hah, düşürdü de yere. Ben onu hala... Şöyle yapıyorduk ki gelmesin diye. Allah. Sen gidebilirsin. Ben bir tane gen bitireceğim. Hayır, ben gitmeyeceğim. Ben yapacağım bu jeni. Senin tamam mı? Bari o kadar. Ya! Ananın. Anam hasarı yedim ama kaçtım. Hasarı yedim ama kaçtım. Fast Bolt. Geldi buradan Fast Bolt'umuz. Baba. Be! <laughs> Sen git kurtar. Beni mi kovalıyor hala? Daha kimi kovalasın başka? Haydi kurtar onu. Ya yeter de. Yeter de. Lan ben size o kadar iyilik yaptım be. Hadi mücadele et. Mücadele. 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 Ananın. Hayır. Ha, gelin kurtarın şimdi beni. Ya. Diğeri nereye gitti ha? Hay ananın. Beni kovalıyor. Ha, şimdi de beni kovalıyor. Göremiyorum ki önümü. Oh! Tek ben mi varım?
1 2 1 2 1 2 de 1 2. Ya! Şerefsiz! Biz de hakkınızı koparttın değil mi onu? Hadi. Hadi biz de. Biz de cennete. Uçuyorum la. Burada. Şimdi ise go tuş olarak oynayacağız. Gatil da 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 gatil. Gatil da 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 gatil. Bu arada tipim nasıl? Ne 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 ne. Şimdi birilerini bekliyoruz. Vili Vili. Evet. Hadi lan adamlara katili göster. Hapşu, hapşu. Lan yok mu adam doğru düzgün? Özel oyun desek masum oluyoruz. Yani katil davetiyesi ne? La 8 ana doğru. Bak. Bak 8 anam bu kadar oyuncu yok ama. Yok bu 89 karşı 8. <laughs> Evet bu kadar. Şu ekrana karakterler nasıl sığacak bilmiyorum. Kaç tane can oldu? <laughs> Acaba kaç tane katil var? Be. Oğlum bunlar lobide mi bekliyor? Çık ya. Bugünlük videomuz bu kadar. Oyuncu olarak gezdik. Nasıl bir oyun oynadığımızı gördünüz. Evet, bizden bu kadar. Bizden bu kadar. Şöyle. Bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Aa.